Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yeni bir klan kurduk ve neredeyse 2 günde bir klanda savaşlar yapıyoruz. Dostluk savaşları olsun. Bağışlarımız çok yoğun oluyor. Klanın adresi burada mevcut. Herkesi klanımıza bekleriz. İyi seyirler. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Anarjy. Bugün sizlerle biraz klan konusundan bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi klan liglerine katılmak için bize oyuncu lazım.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Güzel oyuncular bizim klanımıza gelebilir arkadaşlar. Şöyle göstereyim klanı. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten bağışlarımız da çok yoğun oluyor genelde. Haydi bir yere saldıralım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonunda bir köy bulduk ve dalacağız. Şöyle atalım. Laps, prenses öldü. Arkadaşlar bir de önceki sezonda bir tane şey vardı, balon vardı böyle yeşilli bir tane balon. İsmini hatırlayamıyorum artık, yorumlara yazarsınız. Kim onunla oynasa arkadaşlar hep yüz çekiyordu valla. Oyunun dengesini bozmuştu balonlar. X Kral TR.
X Kral TR gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim.
Bu arada savaşı da kazanmışız yüzdeyle.
Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım.
Tamam, Heyecanlanma.
Yemin ediyorum. Allah çok heyecanlıyım.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.